Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir dede yadigarı videosu çekeceğiz. Ee, şöyle bir bıçak bileme aletimiz var. Bu bin sekiz yüzlü yıllardan kalma, bayağı bir eski bir alet. Bir arkadaşımın dedesine ait. Yani e, arkadaşım dediğim yani bir amcamızın dedesine ait bir alet bu. Bayağı bir tamirat görmüş. Bu tamiratları orijinal haline döndüreceğim. E, çürüyen yerlerini düzelteceğiz. Tekrar orijinali gibi yapacağız. Şurada kırık bir parça var. Eğer yaptırabilirsem burayı tekrar şunun gibi bir parçayla uzatacağım böyle. Daha orijinalliği bozulmasın diye. Şurada vida eksiği var. O vidayı da yapacağız. Hadi başlayalım. Önce bir temizliğini yapacağız. Sonra güzelce parçaları birleştireceğiz. Çivileri bile çürümüş. Bunu vidalarını gevşetmek için sıkıyorum. Paslarını sökmek için değil. Yanlış anlamayın. Asıl pas sökme işlemi farklı bir zamanda olacak. Isıtma yapacağız.
Bu tahtanın aynısını yapacağım. Bu iyice çürümüş. Birebir aynısı olacak. Bunu kenara kaldırıyorum. Şu kapakları bir sökeyim. Bunlar yeterince şey olmuştur. Arkadaşlar ne yaptıysam olmadı. Burası sökülmüyor. Zarar vermek de istemiyorum. Bayağı eski malzeme çünkü. Komple bütün halinde limon tuzu çözeltisinin içine atacağım bunu. Şuralarda kalan tozları da temizleyelim. Sonra dış yüzeyini, içini yağlayacağız daha sonra. Sonra da bakın dişlileri şu şekilde. Burada büyük bir dişli var. Bunun üstünde bir tane küçük dişli var. Buradan aktarma yapıyor buna. Şurada da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle flaşımı açayım. Bakın şurada da bir, bir tane daha dişli var. Bu da taşı döndüren dişli. Arkadaşlar buradaki perçini çıkaramadım. Mecbur delmek zorundayım burayı. Açıldı. Evet, gördüğünüz gibi içinden çıkmayı başardı. Şimdi onu çekip alacağız içinden. İşte perçin. Bayağı zorladı beni. Şimdi pas sökmek için limon tuzu çözeltisi hazırlayacağım. Bunun için limon tuzu lazım. Pas sökme videomda da gösterdiğim limon tuzundan bu. Tüm parçaları onun içine atacağız. Yalnız bunun için büyük bir kap lazım. O küçük kapta olmaz. Şimdi büyük kap alayım. Şimdi limon tuzunu tüm paketi boşaltacağım. Çünkü bu bayağı bir paslı.
Daha hızlı pas sökmesini sağlayacak. Normalde iki tatlı kaşığı koyuyorduk. Bunda çok fazla pas olduğundan dolayı elli gram, elli gram döküyoruz içine. Şimdi kaynar suyu döküyoruz. Duru suyla yıkamamızın sebebi paslanmasını geciktirmek. Eğer suyla temizlemezsek yüzeyi tekrar paslanır. Çok çabuk bir şekilde. Gördüğünüz gibi ne kadar çürümüş olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu sapı saklayacağım çünkü aynısını yapacağız. Şöyle kenarda dursun. Şimdi parçalarımızı bezle kuruyalım, kurulayalım. Şöyle kuru yapacağız bunları. Bu arada e, aletin rengini de gördük. Bakın şöyle siyah renkte bir boya var üzerinde. Aşınmış ama. Elimden geldiğince aynı renge. Ya boyasam boyamasam diye düşünüyorum. Şimdi parçaları birleştirmeye başlayalım. Önce şu arkadaki vidayı kapağını takalım. Evet, içine gres sürüyoruz. Dişleri temizlemek için çünkü. Şimdi kapaklarını takalım. Şurada gres bulaşmış. Yalnız kapakların vidaları eksik. O yüzden tek vida olarak takacağım. Arkadaşlar son bir düzenleme yapayım dedim. Şurada vidayı sökemiyoruz. Sökemiyorduk. Taşın yeni olup olmadığını öğrenmek için abimi aradım. Bana e, doksanlarda falan taktığını söyledi. O yüzden özel, e, taşı kırmak zorunda kaldım. Taşı kırdık. Şimdi yeni taş alacağım bunun için.
Şu vidayı sökmek için buraya e, pas sökücü sıkacağım. Vida sökücü. Birazcık beklesin. İyice içine emsin onu. Ondan sonra sökmeyi deneyeceğim. Evet, üzerine bez sardım. Ve mengeneye pensemi sıkıştırarak iyice hareketsiz kalmasını sağladım. Şimdi sökmeyi deneyeceğim. Evet, söktük. Mutlu son. Şimdi yerinden çıkaralım. Dikkatli bir şekilde. Şimdi bu parçaları güzelce temizleyeceğim. Burasını çıkaramıyoruz. Bura bayağı sıkıntılı. İçerideki mil şeklinde dişli var. Bunu kenara koyacağım. Şu parçaları iyice bir temizleyeceğiz. Bunları biliyorsunuz hiç temizleyemedim. Şimdi limon tuzu çözeltisine tekrar atacağım. Şu pas sökülmeyenleri. Arkadaşlar iyice temizledim her şeyini. Şöyle göstereyim size. Elimden geldiğince temizlemeye çalıştım. Şimdi şu, şu kısmını sökeceğim. Evet, oynadı. Sökebiliriz. Evet, sokma milmiş. Onu da öğrenmiş oldum. Şimdi benim çivi görevi gören çubuğum nerede? Evet, buradasın. Bununla içine çakacağız bunu. Evet. Gördüğünüz gibi içi dümdüz. Şöyle göstereyim. Vida sistemi yok içinde. Aynı şekilde bu da mil şeklinde. Şimdi bunları temizleyelim güzel. Bezimizle. Kamera bana dön.
İdare eder. Bunu perçin gibi ezeceğiz taktıktan sonra. Arkadaşlar şöyle şunları alalım. Şimdi bunu ikinci videoda yapacağım. Videom iki part olacak. Ee, şunu şöyle çakalım şimdilik. Şöyle bir taş buldum. Yani yeni aldım daha doğrusu. Şimdi parçaları birleştirelim. Bayağı bir gezdim. Şehrin altını üstüne getirdim. Şu vidanın aynısından bulmaya çalıştım. En son televizyon tamircisinde bulduk bunları. Şuraya da uydurmasyon iki tane vida taktım. Bunlar yağ delikleri. Geçici olarak birleştiriyorum. Şimdi çalışıyor mu ona bakalım. Wow. Şöyle aşağı alalım bunu. Görebildiğiniz gibi. Şöyle. Evet, tıkır tıkır çalışıyor artık. Tabi buraya sabitlenmesi gerektiği için. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. Evet, restorasyonumuz yarı yarıya bitti. Şimdi e, ikinci bölümde ahşap kısımlarını yapacağız. Metal kısımları hemen hemen bitti sayılır. İşte şuradaki perçini düzgün bir perçinle değişip şuradaki kısma e, perçin yerleştireceğiz. Bunu ortaya alacağız. Normalde bu burada olmaması gerekiyor. İç kısımda olması gerekiyor. Buradan perçinin önü kesilmesi gerekiyor. Onları düzelttikten sonra ikinci videoda tamamen videomuz bitmiş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.